Mert ve halası ailemizi büyütmek için abone olup like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Roblox'taki oyunları deniyoruz. Bugünkü oyunumuzun adı Escape the Alien. Bakalım Mert'le neler bekliyor bizi, neler yapacağız. Çok merak ediyorum burayı Mert. Sen de ediyor musun?
Evet.
Hadi Mert başlayalım o zaman.
Tık tık tık.
Mert'i takip ediyorum. Bakalım geçebilecek miyim arkadaşlar? Hop. Aa! Hop geçtim arkadaşlar.
Hop.
Mert'i bekliyorum. Yandı Mert.
İşte geliyorum.
Pervaneler lazerden Mert. Mert yandı. Gözümün önünde yandı Mert. Hop. <laughs>
Sen nasıl geçtin? Geldim.
Hadi Mert gidelim.
Evet. Aha.
Havalandırmaya girdik arkadaşlar. Hop.
Hop.
Mert nereye gidiyoruz? Çok dar burası. Ay az kalsın düşüyordum. <laughs> Oradan mı geleyim? Ben bu taraftan gitmek istiyorum.
Tamam. İstediğin taraftan gidebilirsin.
Hop. Mert beni bekle. <laughs> Hadi gidelim.
Küçücük merdiven. Ya, ya labirent olmasın.
Arkadaşlar kaçalım. Mert gel. <laughs> Mert. Şok oldum birden Mert. Beni ısırdı.
Öldüm.
Mert beni ısırdı bu. Çok korktum. Arkadaşlar. Tamam gidiyorum.
Sürüngen.
Aa Mert buldum kapıyı.
Aferin.
Yaşasın.
Aferin oğlum. Çok zekisin.
Teşekkür ederim. Hadi zıpla gel buraya. Arkadaşlar orayı da geçtik hızlıca.
Başım döndü. Hala dönüyor.
Nereye gidiyoruz bakalım arkadaşlar.
Hop.
Aa küplere bakın arkadaşlar. Burayı bakalım nasıl geçeceğiz Mert'le.
Ben geç geçeceğim.
Hop. Zıpladım arkadaşlar. Küp dönüyor arkadaşlar.
Hop. <gasps> Düştüm.
Hemen. Aa, arkadaşlar hemen atlamanız gerekiyor.
Hop. Hop. Hop.
Geçtim arkadaşlar. Mert'i bekliyorum. Mert de geldi arkadaşlar. Bakalım burada ne bekliyor bizi? Bunlar ne Mert?
Bilmiyorum. Bak. Hop.
Geçtim arkadaşlar.
Nasıl? Hop. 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 Hop.
Evet gidelim hadi Mert.
Hop geçtim.
Hop. Mert bu ne böyle?
Ben geçtim.
Geliyorum, geliyorum. Bu ne arkadaşlar? Görüyor musunuz? <laughs> Geldim. Hadi gidelim.
Hadi.
Aa, böcekler, böcekler. Oh arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar şimdi burayı geçeceğiz Mert'le, bakalım. Aa! Nasıl geçeceğiz Mert?
Bilmiyorum. Ben de burada senin için dans edeyim. Hala beni bulamazsın.
Geldim Mert.
Hop.
Gidiyorum arkadaşlar. Bakalım nereye gideceğiz? Hop. Aa, arkadaşlar burası nasıl bir yer böyle?
Pervane dansı, pervane dansı. Komşu selam.
Aa, <laughs> düşecektim az kalsın arkadaşlar.
Düş.
Mert çok kötü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Geçtim arkadaşlar.
Düş, düştün sandım.
Mert dışarı çıkalım hadi gel, itileyelim, kaçalım buradan.
Açamıyoruz.
<laughs> Maalesef arkadaşlar bakalım burada bizi ne bekliyor.
Bu ne? Hadi sen.
Düştüm.
Ben de düştüm.
Mert buraya bakar mısın? Kanalizasyona düştük.
Yerimden gel.
Arkadaşlar.
Düştün mü?
Bastım yanlışlıkla az önce.
Ben geçiyorum. Çok az kaldı geçmeme.
Mert çok zor burası. Hop.
Hop hop.
Hop arkadaşlar arkadaşlar. Hop. Aa, geçtim arkadaşlar.
Oha.
Arkadaşlar Mert geliyor. Bu oyunun sonunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar bakalım neyle karşılaşacağız. Mert ne var?
Beyazlara bir dokun.
Ya önden yine beni kurban gönderiyor arkadaşlar. <laughs> Başlıyorum arkadaşlar. Beyazları deniyorum. Aa arkadaşlar öldüm. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Karşıdaki şuraya gelip bir. Nasıl?
Ucuna kadar gel Mert.
Hop. <laughs>
Aha, yavaş. Bende sıra.
Evet, geliyor bomba rastik.
Hop. <laughs> Geldim Mert.
Geçtim.
Geçtim. Ay çok yoruldum Mert.
Hop.
Çok gerildim. Aa, arkadaşlar. <laughs>
Hop. Çok kolay.
Hop. Hop.
Bomba rastik.
Burada.
Hiçbir şey yok.
Geliyorum.
Hoppala hoppala hop.
Hop. Arkadaşlar çok zorluyor artık oyun.
Geldim.
Hoş geldin Mert.
Hop.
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 Hadi gidelim.
Anam asansör geldi. Ben basayım.
Hadi bak.
Bastım. <laughs> Sen yukarıdasın.
<laughs> Ben de de sen yukarıda görünüyorsun.
Hadi Allah.
Bu parkur ne arkadaşlar ya?
Hmm.
Hop. <laughs>
Gel la. Gel la.
Arkadaşlar burası çok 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 zordu. <laughs> Mert hadi önden sen. Ne yapacağız burada Mert?
Burada hamyamlar var. Onlar yeşil canavar.
Hamyam ne Mert? <laughs>
Hop.
Evet arkadaşlar gidiyoruz Mert'le.
Tuşa basıp öleceğiz.
Burada da bir lazer var.
Ne? Bir tane daha mı? Nasıl geçeceğiz?
Access granted.
Hala ben çok yaklaştım ona.
Mert o tuşa basıp sağdan aşağıya doğru git. Özgürlüğe koşuyorum arkadaşlar.
Tamam.
Zıpla Mert.
Geliyorum. Geldi geldim. İşte geliyorum.
Arkadaşlar bitirdik galiba oyunu.
Allah. Malla. Gemide misin?
Arkadaşlar gemideyim. Mert'i bekliyorum. Çok zordu arkadaşlar. Aşırı derecede zorlandık Mert'le birlikte.
Ben valla korkudan uçtum havaya.
<laughs> Ödül alıyoruz şimdi. Hani vardı ya zıplıyordun yukarıya, hız falan veriyordu o.
Hı. Hı.
Mert ve halası ailemizi büyütmek için arkadaşlar bizi desteklemeyi unutmayın. Abone olup like atın bol bol. Sizi seviyoruz. Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın.